Bugün yine offroad yapacağız. Zaten az önce de canlı yayın
Çakar.
Evet.
açtık.
Ben vardım.
Şimdi gidelim.
Ben vardım. Bir de şimdi Çakar geldi.
Yeni arkadaşımız geldi. Yeni arkadaşımız geldi.
Çakar.
Bu da geldi.
<laughs>
Hadi hadi.
Kim lan, ben değil lan.
Hadi başlıyoruz hadi.
Ben geçen geldim. Geçen yayın geldim ya.
Tamam, sesim yok zaten hadi.
Heh, bekliyorum ben.
Ben yavaştan çıkıyorum.
Lan benim niye sesim yok?
Dur lan ben.
He şey dur.
Dur lan dörtleri kapa Çakar. Sen dörtleri kapa. Heh, kapa.
Yapacak bir şey yok.
Gidiyoruz. Şuradan gideceğiz.
Dur kamerayı şuraya alayım.
Ben spor moddayım, kapayım bari.
Hadi kapayın kapayın, spor moddakiler kapasın.
Numara uçtu gidiyor.
Vay ekber. Allah.
Lan beyin nereye attın beni?
Git git. Ben gidiyorum önden.
Önden mi gidiyorsun? Ben seni geçerim, rahat ol. Ya oğlum.
Lan bir dakika, ben ayarlardan bir şey yapacağım.
Tamam.
Ayar. Heh.
Geliyorum geliyorum. Gitme boşuna. Lan senin araba bozuk.
Kimin, benim?
Evet.
Nesi bozuk?
Kanka motordan şey geliyor.
Ben tamir ettim az önce.
Ha. Benden hala gel. Ben çarptım.
Senden
Ağaca çarptım. Enes Batur değilim arkadaşlar.
<laughs>
Ben 70'le gidiyorum.
Bu güzel. Sonra
Ben 100'le gidiyorum.
Siz neredesiniz?
Allahu Ekber.
Bakayım.
Az daha düşüyordum.
Biri toz atarak gidiyor. Ben önünde biri toz atarak gidiyor.
Ben.
Şu anda lan çıkmıyor araba, kaldı. Lan.
Aa.
Lan ne oldu arabaya?
Baştan başa.
He gitti tamam. Araba bir anda bozuldu zannettim.
He, inşallah keşke. Gitme lan, bekle.
Allah, bu yol çok bozuk.
Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber. Lan gitsene.
Lan önde bu var. Oha nasıl? Geçtim bile.
Oradan geçmesi kolay ya. Oğlum ikinci bitiremem ben. Ali Deniz sana bir şansım var.
Lan.
Bak sana 5 lira vereyim. Sen benim önüme geç.
Oh Allah. Lan. Aşağı düştüm.
<laughs> Bas gaza, bas gaza aşkım, bas gaza.
Oy ileride. Nereden geçtim ben var ya.
Çubuktan aşağı düştüm ya.
Aa oradan ben geçebiliyorum ya. <laughs> Allah şimdi.
Aşağı.
Hayır.
Evet bak.
Ananı.
Bu çekiciye basıyor.
Allah!
Ne çekicisi?
Ya ben de düştüm ya.
Çekici ne?
Çekici tuşu.
Yani
Sen nasıl hemen önüne geçebiliyorsun?
bilmiyorum.
Bilmem.
Çok yavaşsınız. Çakar.
Oğlum. Can.
Orada ne olmuş?
Başlattım.
Ha?
Evet arkadaşlar, yanımız devam ediyor. Geldik, hadi gidelim.
Ya bu ne ya?
Gitti.
Gidiyorum ben.
Nerede?
Kapadım spor modu.
Tamam oğlum, yıkamacı ileride gel.
Lan.
Hem yıkamaya gerek yok ki arabayı. Yine kirlenecek.
Harbi. Lan geliyorlar. Bas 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 bas.
Hadi görüşürüz.
Spor modu kapatayım. Spor modu kapa.
Oh! O starta kadar açık durabilir.
Ha.
Hı.
Nerede yıkamacı lan?
Gidiyorum ben, gidiyorum ben, gidiyorum. Bas bas bas.
Ya yıkamayı boş ver sen ya. Ya Çan.
Bastım. Allah bastım, Allah bastım, Allah bastım, Allah bastım.
Neredesiniz?
Önden gidiyorum.
Allah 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 Allah.
Önden gidiyorum, önden gidiyorum, önden gidiyorum. Spor modu açık olan var mı?
Ben kapadım.
Sen kapa. Sen spor modu nasıl mı?
Kanka bu arabayı zor basıyor.
Evet oğlum, o açsın.
Kapayınca.
Tamam. Sorun yok.
Açınca da yüzü basıyor.
Oha. Tam arkamdasın lan, sen nesin?
Allah! Allah!
Azıcık bekleyin lan.
Oha!
Vallahi bastım, düştü düştü düştü, bas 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 bas.
Aa, düşüyorum, düşüyorum.
Bas düştü, bas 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 bas.
Aydeniz.
Düştü bas düştü düştü bas düştü düştü bas.
Geri geliyorum.
Arkadan geliyor şu an.
Ya oğlum. Ya oğlum ya.
Bastım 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 bastım.
Ben de buradan basarım. <laughs>
Allah çarpmalay.
Lan dur.
Çarptım. Hayır. Geçiyor. Hayır hayır. Alttan geçiyor. Hile hile.
Hile değil.
Ne alttanı.
Aa düşüyorum ben.
<laughs> Ben direkt şeye doğru, finish'e doğru gidiyorum böyle. <laughs> Hile var lan bundan sonra.
Dur lan ben de geleceğim. Tamam o zaman sporumu da açtım.
Aç. Her türlü hile var. Hadi gidiyor. Allah.
Sen sesi geliyor mu?
Gelmez ki.
Çetin var mı Çetin?
Çetin var ama hiç kimse yazmıyor bir şey.
Hı.
Azıcık bekleyin lan.
Aa! Aa çıkın.
Biri var mı şu anda? Biri var mı şu anda yayında?
Bakayım. Yok. Like da yok, bir şey de yok.
Biri olmadığına göre lan.
Chat'te biri olursa yazsın. Çağrı'nın sesi geliyor mu?
Gelmiyor.
Gelmiyor mu? Alttan alttan basarak gidiyoruz şu anda.
Tam taşta kaldım.
<laughs> Taşta mı kaldın? Ben taşın üstünden geçiyorum. O kadar yüksek ki arabam. Ya çarptım ya. Ağaca çarptım. Ya çıkmaz zorla da girdim. Çamura girdim.
Hihi geliyorum. Bay bay.
Oğlum.
Allah ben de lan motorum bozuldu.
Aa!
Motorum bozuldu. Motorumdan dumanlar çıkıyor.
Benim benzinim 25.
Aa! 49.
Kaldı araba, yardım et. Ağaçların arasında kaldı.
No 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 no.
Geç.
Di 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 da da da.
Hayır araba. Göçtüm lan ben o böyle çukurlardan çok rahat geçiyorum o köprüde.
Allah. Ya geri çarptım.
Ya bu ne ya?
Bu ne biçim şanstır ya?
Lan. Kaldım. Uf, arabadan çok fena dumanlar çıkıyor.
Oha.
Lan ben nereye gidiyorum?
Aha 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 aha. Ay, geldim geldim geldim. Vallahi geldim, vallahi geldim. Bas bas bas. Bas bas bas. Bas.
Gidiyorum şu anda.
Şuradan çıkalım. Şuradan çıkmıştım bir kere.
Lan nereye gidiyorum ben şu anda?
Aha çık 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 çık.
Yukarıya çıktım.
Kazanacağım kazanacağım kazanacağım. Sana geldim sana geldim sana geldim.
Lan ben taş yere gidiyormuşum.
<laughs>
Araba patlayacak.
Kim benim yanımda?
Ben
Lan ben taşacağım.
aşağıdan gidiyorum ben. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım.
Ben de. Ama ben daha hızlıyım biliyor musun? Geldim çünkü.
Lan araba gitti gitti bak. Arabadan bir duman çıkıyor.
<laughs>
Arabanın peşine çıktı. Aa! Yine çarptım.
La benimden de çıkıyor ya. Nazar değdirdiniz ya.
Sağın yanımda, sağın dibinde, sağın dibinde, sağın dibinde bas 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 bas.
<laughs> Geliyor. Bas bas. İkisi de geliyor. İkisi de geliyor.
Lan kaldım, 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 kaldım. Bas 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 bas.
Aa!
Lan.
Git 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 git.
Sıkıştım, sıkıştım, sıkıştım.
Geldim. Ben gittim. Gittim. Herkesi bekliyorum.
Bastım, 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 bastım. Sen geç, sen geç, sen geç, sen geç, sen geç, sen geç.
<laughs> Arkadaşlar.
Dur lan, ikinci ben olacağım. İkinci ben olacağım. Bas, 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 bas. İkinci ben olacağım, bas.
U U A A I I I I U U A I.
Aa, çarptım. İkinci benim, ikinci benim. Lan çıkamıyor, çıkamaz araba. İkinci benim. İkinci sen ya.
İkinci Çağan mı? Evet. Çağan koş. Koş kız aslanım koş. Koş Çağan koş. Benim.
Geldim, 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 geldim.
Benzin benzin benzin.
Ben sana vereceğim, dur. Dur.
Geldim.
Kaç benzinin?
7, 8.
Dur. Veriyorum sana, dur gel.
Dur, ikinci benim.
Gel yanıma. Yanıma gel. Heh, tamam. Dur dur.
İkinci benim.
Veriyorum sana.
Ver.
Veriyorum.
Bana tamir lazım ya.
Verdim. İyi midir?
Bana tamir verin.
Yetmez bu.
Dur vereceğim, bekle. Şu parayı alayım da.
Bana nerede para? Bu mu?
<laughs> Alamazsın ki.
Aldım ben aldım.
<laughs>
Aldım, aldım, aldım.
Ben aldım. İkimiz de aldık lan.
E şimdi
Ay.
ne?
Hadi ver.
Veriyorum. Bekle. Gel.
Canlı yayında osuruyor ya.
<laughs> Tamam oğlum, sen arabanda dur.
Niye?
Sana demiyorum ben.
Dur lan ben de bari şurada para var mı lan?
Canına diyorum. Arabana bin.
Biniyorum. Dur ben de bineyim bari.
Sana demiyorum, sana demiyorum.
Dur lan ben de bineceğim.
Tamam hadi bin. Veriyorum.
Aa, sen biniyorsun şu anda.
Yok yok. Yok yok.
Aa, senin arabadan da kara dumanlar çıkıyor.
Hadi. Hadi benzinin kaç?
31.
Ver. <laughs> Kadın 31 mi, erkek 31? Hadi gidelim. Ekipçe gideceğiz. Bu sefer ekipçe. Bak. Hile yapan yok.
Tamam, spor modu kapayın.
Bak.
Spor modu kapayın.
Herkes şuna bassın. Şuna, şuna.
Ne?
Buna.
Ne?
Buna. Ya Can. Ya dur. Dur. Bak şuna bas. Şuna. Böyle git bas.
Kaçta?
Arkadaşlar. Gidiyorum.
Önümü görmüyorum.
Ben de. Gözükmüyor. Karanlık var.
Gidiyor. Benzinim çok az benim, o yüzden basmam lazım. Basmak var artık.
Var mı? Tamam.
Var. <gasps> Benzinim az.
Ama araba düşecek ya. Benzin 24.
18.
Bas. Benzinin bitmeden.
Biterse artık reklamı izleyerek.
Ama reklam izleyecek de atıyor.
Yeah.
Geç geç geç. Allah. Allah.
Önümü göremiyorum.
Allahümme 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 salli ala seyyidina Muhammedin Allahümme.
Aşağıdan gidiyorum ben.
Lan.
Sporda aşağıda gidiyorum ben.
Ben de aşağı indim.
Gördüm senin aşağı inişini.
Çok iyi inmedim mi?
He.
Ben kaldım.
Orayı işaretledim.
Biliyorum.
Gidelim. Adana'ya bak gidelim. Nereye bak gidelim.
Başka canlı yayın açacağız mı? Yoksa aynı canlı yayında kalacağız gittiğimizde.
Yok.
16. Benzinim 16. Lan nereye?
10, 12.
15.
Lan reklam çıktı.
Eyvah.
Oyundan çıktı. Atmaz inşallah ya. Ya reklam çıktı, attı. Ha, atmadı lan.
Oo. Wow. Bravo. Oyun gelişme. Oyunda gelişme var arkadaşlar. Gidiyorum ben spor modda.
Benzinim az.
Benzinim 12.
10
11.
8.
9 9.
Hepimizin çok az.
<laughs> Ay Deniz, koş herkese benzin git.
En fazla biliyorum.
Gidiyorum ben. Hadi bakayım.
Araba. Bas. Aha gittim ben. Evin oradayım. Benzin.
Bas! Bas! Ben de geliyorum.
Araba.
Bas!
Bir.
Bas!
Geldik.
6! Geleceğim birazdan geleceğim.
Benimki de 6.
6 6.
Lan tostuya tostu.
6 altını aldı. 5 oldu. 6.
Geldim. Önce ben geldim. Bas. Bas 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 bas.
2 ben geldim.